Bugün hem sosyal yaşamın hem de yardımlaşmanın, ayrıca ekonomi dünyasının üstadı Sayın Bülent Şenver'le beraberiz. Bülent Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Sizi görmek büyük bir zevk, sizle beraber olmak büyük bir mutluluk. Sanırım yeni de kitabınız çıktı. Sizden rica etsek biraz yeni çıkan kitabınızı anlatabilir misiniz?
Bankacılık yaptığım yıllarda yöneticilik tecrübelerimi ve birikimlerimi gençlerle paylaşmak istedim ve bunu paylaşmak için bir kitap düşüncesiyle yola çıktım. Yazmaya başladım tecrübelerimi, birikimlerimi. Fakat bitirmeden aklıma şöyle bir fikir geldi. Dedim ki ben genel müdürlüğü yaptığım yıllarda birçok iş adamıyla tanıştım. Bu kitabın içinde benim tecrübelerimden başka niçin bu tanıdığım insanların olmasın diye ve onlardan birer birer talepte bulunmaya başladım. Dedim ki gençler için böyle bir kitap hazırlıyorum. Tecrübeleriniz ve birikimleriniz toprak olmasın sloganıyla. Muhakkak sizin de tecrübeleriniz ve birikimleriniz vardır. Bu kitabın içine sizin de tecrübe ve birikimlerinizi koymak istiyorum diye. Ve eksik olmasınlar, onlardan da bana tecrübe ve birikim aktarımları gelmeye başladı. Ve yüz kırk sekiz tane iş adamının tecrübe ve birikimlerini, hedef de şuydu: yol göstersin. Kimlere yol göstersin? Kim yol bulmak istiyorsa, kim daha iyi olmak istiyorsa, aslında ben hep gençlere diyorum ama yani içinde onların anılarıyla, onların tecrübeleriyle her yaşta insanın okuyup feyz alabileceği şeyler var. Onlar da bana birer birer göndermeye başladılar ve böylelikle Kulağınıza Küpe Olsun isimli kitap yedi yüz doksan iki sayfadan oluşan güzel, değerli bir kitap olarak piyasaya çıktı.
Kitap yedi yüz doksan iki sayfa, heyecan verici. Kitabın içinde neler var acaba?
Valla yok yok aslında. Yani mesela aklınıza gelen bir iş adamını söyleyin. Bunlardan rahmetli olanlar da var. Vehbi Koç var, Sakıp Sabancı var, Rahmi Koç var. Yani aklınıza gelen bir şekilde Türkiye'ye faydalı olmuş, iş adamı olarak kendi adını ve markalarını Türkiye'ye duyurmuş, yüzlerce binlerce insan çalıştırmış olan hemen hemen aklınıza gelebilecek herkes var. Tabii ki arada eksikler olabilir ama bakıldığında çok doyurucu bir liste oldu. Bence bu kitabın değeri bir şekilde başucu kitabı diye düşünülmesi lazım. Yani bir roman değil bu. Hani baştan okuyup sonuna kadar bitirmeniz gereken bir kitap değil. Diyebilirsiniz ki ya Bülent Şenver'i merak ettim, onun okuyayım. Ya Sabancı diye birini duydum ben, böyle rahmetli olmuş Sakıp Sabancı, onu merak ediyorum. Bir onu okuyayım. Okuyup tekrar başucunuza koyabileceğiniz, sonra merak ettikçe başkalarına bakabileceğiniz türde bir başucu kitabı oldu.
Bu yedi yüz doksan iki sayfalık kitap içerisinde Sizi en çok etkileyen ne oldu?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki her insanın kendi tecrübesi değerli bir tecrübedir. Dolayısıyla herhangi birini diğerinden daha üstün görmek bence mümkün değil. Ama hani derseniz ki aklınıza ilk gelen bir tane paylaşır mısınız diye, bir anı paylaşır mısınız diye. Mesela rahmetli Vehbi Koç'un bir anısı hatırıma geldi, kitapta anlatmış. Bir gün demiş ki kendi asistanı ve çevresindeki müdürlere, ben şu fabrikayı satın almak istiyorum. O nedenle bu fabrikanın genel müdürüyle gidelim bir konuşalım. Önce bir tanıyalım, fabrikayı gezelim. Böyle bir ziyaret yapılmış. Daha önceden ziyaretin yapıldığı yere gittikleri zaman onları bir bekleme odasına almışlar. Bekleme odasında bir bakmış böyle duvarda resimler asılı, çerçevelenmiş resimler asılı. E bunlar kim diye baktığında aa, bakmış altında yazıyor genel müdür. İşte orada yazıyor bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan bir. Genel müdür işte adını Ahmet Güpgüp mesela bin dokuz yüz doksan bir doksan üç, bin dokuz yüz doksan üç doksan altı böyle birer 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 birer. Tabii bunları görünce tarihler ve ben kendim aklımdan söyledim. E, hakiki tarihler <laughs> olmayabilir ama bakınca bu kadar çok böyle on beş yirmi tane duvarda asılı ve dikkatini çekmiş kısa süreli hepsi. Yani böyle bir on yıl çalışan yok genel müdür. on beş yıl çalışan yok. Bir yıl genel müdür, bir buçuk yıl genel müdür, iki yıl genel müdür böyle ve daha toplantı için çağrılmadan yanındaki asistanına demiş ki kalk Hüseyin kalk, bu şirket satın alınmaz, <laughs> biz buradan gidelim. Bu kadar çok kısa sürede bu kadar çok genel müdür değiştiyse bu şirkette bu bize yaramaz, böyle bir şirket bize yaramaz deyip oradan kalkıp ayrılmışlar.
Evet efendim, sizin kitapla çok ciddi bir haşır neşir olma durumunuz var. Kitap bir anlamda sizin vazgeçilmeziniz. Nasıl oldu da efendim bir vahiy mi indi? Siz kalktınız bu kitap vakfını kurdunuz ve çok sayıda insanın kitap sahibi olmasını sağladınız.
Yıllar önce ben ilk önce Etik Değerler Merkezi Derneği diye bir dernek kurdum. Onun amacı da gençlere etik anlayışı bilincinin oluşturulması, gençlerde etik anlayışı bilinci oluşsun, iş ahlakı ilkelerini öğrensinler, doğru, dürüst, adaletli ve etik yöneticiler olsunlar diye böyle bir dernek çalışmam oldu. Orada gençlerle bir araya geldikçe gördüm ki gençler yavaş yavaş kitap okumayı bırakıyorlar ve bizler kadar çok fazla kitaba bir şekilde itibar etmemeye başlamışlar. Dedim ki o zaman kitap okumayı sevdirmek, yaygınlaştırmak ve ihtiyaç sahiplerine kitap gönderebilmek için bir vakıf kurayım ben bu sefer. Ve Herkese Her Yerde Kitap Vakfı'nı kurdum. Herkese Her Yerde Kitap Vakfı'nın amacı kitap okumayı sevdirmek, yaygınlaştırmak ve ihtiyaç sahiplerine kitap göndermek. Bugüne kadar yaklaşık dokuz yüz altmışa buldu, altmış bini buldu. dokuz yüz altmış bin kitap hem okullara gönderdik hem cezaevlerine gönderdik ve göndermeye devam ediyoruz. Tabii böyle bir hareket bir şekilde başlatınca kitapla ilişkisi olan herkesle bir temas ve bir ilişki kurma sorumluluğum da benim oldu. Gerek yayın evleriyle, işte gerek yazarlarla, bazen vakıf olarak yazar sohbetleri düzenledik. Bazen yayın evlerinden kitap talebinde bulunduk.
Yayın evleri sizin bu talebinize nasıl karşılık veriyor?
Şöyle söyleyeyim, aslında çok olumlu karşılıyorlar. Yani bu olumlu karşılamanın bir tane örneğini vereyim mesela. Yaklaşık beş altı ay önce bir yayın evi bize elli bin kitap bağışladı. Destek Yayınları'nın kurucusu Yelda Cumalıoğlu Hanım elli bin kitap bağışladı. Tabii bizim ofisimize sığmaz elli bin kitap. Hemen de gönderilemiyor elli bin adedi bir arada. Ben Ekol Lojistik'ten rica ettim. Ahmet Bey onun sahibi. Ahmet Musul Bey. Eksik olmasın, o da kabul etti. Emrin olur Bülent Bey, ben gönderiyorum bir araba dedi. Aldıracağım <laughs> dedi. Bir tırla onu aldırdı. Kendi Ekol Lojistik deposunda şu anda koydular. Biz oradan parti parti tabii alıp hazırladığımız paketler içerisine koyuyoruz.
Aslında kitap bağışı çok yönlü bir iş. Sadece kitabı bağışlamak yetmiyor. Bir de bunun lojistiği ve dağıtımı var. Bu konuda da siz yardım alıyorsunuz.
Şöyle de güzel bir şey oldu. Tabii bizim vakfın ofisinde o kitaplar alınıyor. Yaş gruplarına göre ayrılıyor. Bir de D N R'ın mağazalarına Kitapcan Kitap Bağış Kumbarası diye kumbaralar koyduk. Evde okuduğunuz kitaplardan bağışlamak istediklerinizden bir poşete koyun. Bir D N R mağazasına gidin. Oradaki Kitapcan Kitap Bağış Kumbarası'nın içine o kitapları bırakın. D N R'da on günde bir, yirmi günde bir bize oradan gelen kitapları gönderiyor. Biz onları yaş gruplarına göre ayırıp ondan sonra onları okullara ve cezaevlerine gönderiyoruz. Bu faydalı bir şey.
Peki hocam, cezaevlerinden ciddi bir talep var mı?
Şöyle var, ben ilk etapta talep oluyor mu, olur mu, olmaz mı diye bir fikir sahibi olayım diye Bakırköy'deki kadın cezaevini ziyaret ettim. E, oradaki yöneticilerle konuştum. Oradaki kadınlarla bir araya geldik. Kütüphanelerini gezdim, kütüphanelerine baktım. E, bana şöyle mesaj geldi hepsinden. Kitap okumak istiyorlar. Ama yani şunu insan anlıyor. Orada zaman çabuk geçmiyor, kolay geçmiyor. Bir meşgale ihtiyacı var. Hani birazcık kitaba yatkın olan, okumayı yazmayı bilen insanlar bir dost oluyor. Yani kitap orada onların bir dostu oluyor. Kütüphanenin de ihtiyacı varmış kitaplara. Bunu gördüğümüz için Adalet Bakanlığı'yla Herkese Kitap Vakfı bir protokol imzaladık. Ankara'ya gittim. Orada bir protokol imzaladık. Cezaevlerine her kitabı ve her kurumdan gelen kitapları onlar zaten kabul etmiyorlardı. Ama Herkese Kitap Vakfı'ndan gelen kitapları Bu protokol çerçevesi içerisinde kabul etmeye başladılar. Biz de onlara gönderiyoruz. Bazı kitaplar hakikaten okullara değil cezaevlerine daha uygun oluyor. Büyük yaşta insanlar için yazılmış.
Evet. Siz emekli olacak, köşede oturacak yaştasınız ama bildiğim kadarıyla hiç iş hayatından kopmadınız. Hala çalışıp uğraşıyorsunuz. Herkes sizin iş kapasitenizin düşeceğini tahmin ederken sizin iş kapasiteniz emekli olduktan sonra tahminen dört kat arttı. Emekli olmuş siz kapasitedeki insanlara ne öneriyorsunuz? Ne yapsınlar?
Tabii ki ben şu anda bayağı uğraş veriyorum, bayağı emek veriyorum, enerji veriyorum. Banka Genel Müdürü olduğum zaman da emek veriyordum ama orada bir avantajım vardı. Çünkü altımda çalışan genel müdür yardımcıları, müdürler, şube müdürleri vardı. Ben onlara talimat veriyordum. Hüseyin bunu böyle yapalım, <laughs> böyle yapalım. <laughs> Ama şimdi böyle yapalım, böyle yapalım diyecek kimse de yok. Yani ben kendimim. İşte bir tane vakfın bir operasyonda çalışan bir bayan var, Mutlu Vardar Hanım var. Dolayısıyla birçok işi de şahsen yapmak zorundasınız. Hem bu toplantıları, ilişkileri şahsen yürütmek zorundasınız. Ama bunu seviyorum ben. Yani bazıları bana diyor ki ya Bülent Bey sen emekli yaşta bir insansın. Boş ver git Bodrum'a, tatilini <laughs> yap. Diyorum ki ben bunu seviyorum ama yani insan severek yaptığı bir şeyse bundan mutlu oluyor. Sen diyorum belki tenis oynamaktan mutlu oluyorsun. Sen de tenis oyna. Ama ben bu işleri yapmak, topluma faydalı olmak, birilerinin kitap okuduğunu görmek, bir şekilde benim Türkiye'ye bir katkım olduğunu bir şekilde fark etmek, hissetmek beni mutlu ediyor, memnun ediyor ve bu da benim ruhumun gıdasıdır diyorum. Bence hepsine bu vesileyle çok çok teşekkür ediyorum. Yani ben ne zaman onlardan birini arasam, bir şey talep etsem biliyorlar ki Bülent Şenver şahsı için bir şey talep etmiyor, toplum için bir şeyler istiyor ve eksik olmasınlar. Onlar da her zaman bana Bülent Bey emrin olur diyerek geri dönüyorlar. O da beni mutlu ediyor.
Hocam verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederiz. Sizin için de uygunsa çok kısa Türk Lider nokta org'la ilgili olarak bilgi alabilir miyiz?
Türk Lider nokta org bir platform, internetteki bir platform. O platformu ben şöyle kurmuştum. Önce kendi tecrübe ve birikimlerimi gençlerle paylaşayım. Bu sadece kitapla olmuyor. Şu anda internet ortamındayız. Gençler kitabın yanı sıra daha fazla internet üzerinde bilgi toplamak, araştırma yapmak, bunlarla uğraşıyorlar. O zaman tecrübeleriniz ve birikimleriniz toprak olmasın sloganıyla Türk Lider nokta org diye bir platform, internet platformu.
Evet.
Bu platformu oluşturdum ve kendi tecrübelerimi de orada paylaşıyorum. Makaleler yazıyorum. Bankacılık anılarımı oraya koyuyorum. Ama bunun yanı sıra tıpkı Kulağınıza Küpe Olsun kitabımda yaptığım gibi tanıdığım iş adamlarına Türk Lider nokta org'de birer oda açtım. Türk Lider odaları var onların.
Evet.
Mesela giriyorsunuz Ali Koç'un odasına. Ali Koç'un odasında Ali Koç'un gençlerle paylaştığı makaleleri, anıları var.
İşte Sakıp Sabancı'nınkine giriyorsunuz, onun anılarını, onun tecrübelerini orada buluyorsunuz. Yani ben söylediğiniz gibi network'ümü bir yerde onlara türklider nokta org'da bir oda açıp onların da tecrübelerini orada paylaşmalarını sağlamış oldum.
Sağ olun.
Tabii ki orada bana çok görev düştü. Düşen görev de onlar bir bilgisayarın başına geçip kendi kendilerine yazıp oraya koymuyorlar. <laughs> Ben onlardan rica ediyorum. Diyorum ki bana gönderin. İster P D F formatında, Word formatında bir şey bana gönderin. Ben onu asistanım kanalıyla sizin odanıza koydururum diyorum. Onlardan bu bilgiler bize geliyor ve türklider nokta org sitesindeki onların odalarına bir tecrübe olarak sayfalarına yerleştiriliyor bu bilgiler.
Efendim çok teşekkür ederiz. on altı dakika içerisinde yine e, kamyon dolusu bilgi aldık. İki tane güzel hikayeyi öğrendik. Bir başka sohbetimizde buluşmak üzere.
Evet, ben de diyeyim ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında herkese her yerde kitap okutalım ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılında kitapsız çocuk kalmasın.
Efendim çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Bir sonraki sohbetimizde buluşmak üzere.